Merhaba sevgili yay burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daima abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabi dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilirler. Güzel enerjilerin, şifa dolu enerjilerin gelmesini diliyorum arkadaşlar. Öncelikle şuradan bir kiperden bir kart seçelim. Hmm, tamam. Yay burcu. Evet. Şimdi arkadaşlar sanki burada şöyle bir süreç var. Bakın. Bir olayla ilgili, bir durumla ilgili şimdi işler istediğiniz gibi gitmemiş, gitmiyor olabilir. Tamam mı? Ay şanssızım, şöyleyim, böyleyim dediğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Ya da beklediğiniz gibi bir haber e, alamamışsınızdır. Sizi daha az tatmin eden, tatmin etmeyen bir gelişme olmuştur. Fakat kartlar sana diyor ki bu tam bir şekil değiştiren diyor sevgili yay burçları. Yani şu anki duruma, yüzeyde gözükene aldanma. Bazen senin için hayırsız gibi gözüken şeyler senin için çok daha hayırlısının kapılarını açabilir diyor. Ya da bitmiş zannetmişsin, zannediyorsundur. E, ne bileyim işte herhalde bir daha bir şey olmayacak, gelişmez zannediyorsundur. Halbuki bu şu an için görünen yüzeydir. Halbuki bu şekil değiştirmiş halidir. Bu konuyla ilgili Seni çok çok güzel yeni başlangıçlar, gelecek umutlarının bir şekilde gerçekleşmesini sağlayan bir sürece doğru sanki ilerleyeceksin. Yani şu an dediğim gibi kötü bir şey gibi görüyorsundur. Aslında onun altından senin için çok daha hayırlısı çıkar ve çok daha güzel bir başlangıca gitme ihtimalin olabilmekle birlikte kiminiz için de şu anda durum evet sıkıntılı gibi gözüküyordur ama aslında hep böyle sürmeyecektir. Bu durumun pozitife doğru yine değiştiğine şahit olacaksın diyor. Tamam mı? Bu tamamen bir şekil değiştirme enerjisi diyor. Üzücü gibi gözüken ama aslında hayırlı olan ya da üzücü gibi gözüküp sanki böyle kalacakmış gibi gözüken ama aslında tam tersi bir enerjiyi şu anda göremesen de altında barındıran. Dolayısıyla evet seni üzmüş, üzüyor olabilir, zorlu bir süreçten geçtiğine inanıyor olabilirsin, dirayet gücünün bir şekilde test edildiğine inanıyor olabilirsin ama iyisi, hatta belki de çok daha iyisi sana doğru gelecek yepyeni bir başlangıçla birlikte diyor sevgili arkadaşlar. Ya bu durum olmadı, kesin bu durum da olmayacak deme. Çünkü aslında belki o durumdan çok daha güzeli sana doğru gelebilir diyor arkadaşlar. Ya da imkansız diye bir şey yoktur. Şu anda imkansız gibi gözüküyor olabilir. İmkansızı gibi gözükeni açıkçası gerçekleştirebilirsin. Subay kartımız. Şimdi e, otorite konumundaki kişilerle böyle bir dalgalanma, böyle bir güç mücadelesi olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunlar kurumlar, e, kurumları da, devletle ilgili konuları da açıkçası e, bize yansıtabilir. Evet bakın dalgalanma volkan kartıyla kule kartı. Burada biraz özellikle iş, para, eğitim, kariyer ya da hayatta bir şeyleri kendine atıyorum ispatlamaya çalışıyorsun ama sürekli e, otorite konumundaki biri ne bileyim yaptığın işi beğenmiyor. Sadece bir örnek. Ya da bir şekilde tam bir şeyleri hallediyorsun. Devlet e, işte bir şey kanun çıkartıyor. Sadece bir örnek veriyorum arkadaşlar. Hop işlerin tekrar geri vites oluyor. Sanki böyle bir enerji gibi. E, bu enerjiyle ilgili bir düzelmeye doğru açıkçası gitme ihtimalim var gibi gözüküyor. Ben buna bir kart daha seçeceğim. Ama bundan öncesinde bir dalgalanma evet olacak gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Evet, kılıç üçlüsü. İşler biraz, yani işte bu dedim ya patron konumundaysa aran biraz gergin olabilir. Ya da işte dediğim gibi atıyorum sadece bir örnek, bir şey alacaksın, bir ev evin var, ne bileyim orada otorite konumundaki devlet kurumlarıyla bir anlaşmazlığa düşebilirsin. Sanki değer verdiğin, emek verdiğin, e, ne bileyim olumlu çabalar e, işte sarf edip olumlu sonuçlar beklediğin şeyle ilgili hukuki, bürokratik, askeri, disiplin, hani bu tarz ya da bu, bu tarz kişiler, bu tarz rütbelere sahip, konuma sahip kişilerle Açıkçası biraz dalgalanma ve bir kule anı, e, anlaşmazlıklar, uyuşmazlıklar açıkçası bir süre etkili olabilir gibi gözüküyor. Bu konuya dikkat etmenizde fayda var sevgili yay burçları. Biliyorsunuz tarot her zaman aa süper olacaksın demez. Bazen seni e, olumsuz olabilecek şeylerle ilgili uyarır nacizane. Tabii ki bu uyarıyı alıp alıp almaman, e, önlem alıp almaman tamamen sana kalmış bir durumdur. Büyük onur kartımız. Evet arkadaşlar. Burada da sizi zorlayan bir takım faktörler var. Ve burada baba figüründeki biriyle yine ters düşme olasılığınız var. Yine otorite konumundaki bir kişiyle ters düşme olasılığınız var. Ama bir otorite konumuyla düşerken, ters düşerken ya başka bir bilge kişi size bir yol gösterecek, onu, o sizi onurlandıracak gibi gözüküyor. Ya da birebir sizin olanı, sahip olma, olduğunuzu korumaya çalıştığınız herhangi bir rekabet ortamında yine bilge bir kişi, yine üst bir enerji size arka çıkabilir gibi gözüküyor sevgili yay burçları. Dediğim gibi burada bir otorite figürüyle tartışma ya da kavgalıyken başka bir bilge kişi, üst makam vesaire sana yol gösterebilir ya da arka çıkabilir ya da destek olabilir. Ya da e, kiminiz için de bu otorite e, konumundaki kişilerle, evet şöyle baktığımız zaman ulaşmak istediğiniz bir konumla ilgili direkt olarak otorite konumundaki kişilerle değildir kavganız ama birileriyle bir rekabetiniz vardır. Direkt olarak birçok otorite seni bu konuda destekleyebilir gibi gözüküyor. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bu konunun diğer konudan bağımsız olduğunu düşünüyorum. Orada dediğim gibi bir iş yapacaksınız, devlet bir şey koyuyor. Orada işte patronla belki de kavgalısınız vesaire vesaire. Oraya bıraktık. Şimdi buraya bakacak olursak, tekrar diyorum bakın. Ya bir otoriteyle tartışma vesaire varken diğer bir otorite ya da bilge kişi size dediğim gibi destek çıkacak, arka çıkacak, akıl ya da size ya yay burcu şöyledir yapmayın etmeyin diyecek, size ya da yol gösterecek ya da e, yapmak, istemek, ulaşmak istediğiniz bir işle ilgili e, rakiplerinizi yenme konusunda bazı otorite konumundaki, hayatımızda bir, bir sürü otorite konumundaki kişi ya da kurum vardır. E, bazen patrondur, bazen babadır, örnek veriyorum. Bir işiniz sıkıntılı, babanız size destek çıkabilir. Babanız size çok güzel kendi tecrübelerinden akıl verebilir, yol gösterebilir. Her halükarda arkadaşlar, bakın bu konuyla ilgili Kupa dokuzlusu kartı ile beraber bu zorlu süreçle ilgili bir mutluluk enerjisine doğru, belki dualarınızın ve dileklerinizin gerçekleştiği bir kutlama enerjisine doğru buradan sıyrılacaksınız sevgili arkadaşlar. Bir bilge size ya yol gösterecek ya destek olacak gibi. Şimdi burada arkadaşlar, şimdi gelecekle ilgili bir şeyler yapmak istiyorsunuz fakat biraz kafanız karışık ve biraz e, karamsar bakıyorsunuz. Şimdi ne demek istiyorum? Şöyle düşünün. Ya ben de birileriyle ortak iş yapmak istiyorum ama hiç kafama göre birini bulamıyorum. Ya da evet şu kişiden hoşlanıyorum ama e, bağımsızlığımdan şey vermeye, ödün vermeye hazır mıyım? Şimdi burada biraz bir kafa karışıklığınız var. Belki de hep bir olumsuzu düşünmek. Bir ortak iliş, iş, işe girişirseniz biriyle olmayacağını, yürümeyeceğini düşünebilirsiniz. Kafanız karışabilir ama bir yandan da atıyorum çok cazip bir teklif gelebilir. Ya da birinden evet hoşlanıyorsunuzdur, güzel enerji, güzel elektrik alıyorsunuzdur. Ama özgürlüğünüzden taviz verip vermeme konusunda çok kısıtlanacağım kasveti, kasvetli duygular içerisine girebilirsiniz. Biraz burada bir kafa karışıklığınız var gibi arkadaşlar. Biraz böyle bir olumsuza odaklanmak gibi bir durumumuz var. Ve olumsuza odaklandıkça tek başınalığı ve özgürlüğü seçmek gibi bir duruma doğru kayabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Dediğim gibi sadece bir örnek. Birinden hoşlanırsınız, güzel bir enerji alırsınız ondan. Ama işte özgürlüğüm gider, şöyle olur, yapsam mı yapmasam mı diye ya ayrılırsak mesela sadece bir örnek. Bardağın boş tarafına odaklanma meyliniz olabilir. Ya da bir iş arkadaşınız size gel beraber çalışalım, ortak olalım diye bir teklifle gelir. Siz dersiniz ki bilmem ki bu devirde de özellikle ortakla iş yapılır mı? Hem böyle biraz aklınızın kayıp ama hem de biraz böyle bir kafanızın sanki karışık olacağı, çünkü biraz karamsar düşüncelerin e, belki de geçmişteki tecrübelerinizden de kaynaklanıyor olabilir. Sizi birazcık böyle bir etkileyeceği bir e, süreç var gibi gözüküyor sevgili yay burçları. Bakalım arkadaşlar son sıraya. O yüzden e, bu söylediğim etapta biraz tek başınalığı bir süre daha açıkçası tercih edebilirsiniz. Meslek, Bakın kariyerinizde ya da mesleğinizde, iş, para, eğitim, kariyer diyebiliriz arkadaşlar. Burada bir takım gerginlikler var, bir takım güç mücadeleleri var gibi. Ve bu güç mücadeleleri sonucunda hayatınızda sizin için pozitif olarak olacağını düşündüğüm çok büyük değişimler ve dönüşümler geliyor gibi gözüküyor. Yani şöyle düşünün, ya ben buradaki iş arkadaşlarımdan artık bana illallah geldi. Hepsi bir ayak kaydırmaca, hepsi şöyle, hepsi böyle ya da patron bana hakkımı vermiyor dersiniz, tamam mı? Ve dersiniz ki ben burayı bitiriyorum arkadaş, ben gidiyorum. Ve çok daha iyisine doğru gidiyorsunuz sevgili yay burçları. Ya da bu bir rekabetse iş yerinde illa orayı bitirmeniz, illa oradan ayrılmanız şart değil. Bu güç mücadelesini kazanıyorsunuz. Her halükarda şu kılıç beşlisi, güç çatışmaları, zorlu enerjiler bir şekilde meslek hayatınızla ilgili olanlar sizin lehinize dönecek. Sizin için çok güzel bir güneş doğacak sevgili yay burçları. Bu savaşı, bu mücadeleyi, atıyorum bu ayak kaydırmacayı bir şekilde kazanacaksınız. Ee, orada olmasa bile belki de çok daha hayırlısına doğru ilerleyeceksiniz. E, birçoğunuz için ama bana ilk senaryonun çok daha ağırlıklı olduğunu düşünüyorum. Hani dediğim gibi buradan bana illallah geldi. Ben burada artık yani bitiriyorum ya, tamam buraya kadarmış e, dedi, deyip bitirip başka bir şeye doğru, daha güzele doğru meslek hayatınızla ilgili ilerleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ve bu sizin açınızdan çok çok güzel yeni bir güneşin doğması, iyileşme, refah enerjilerini, belki de en başta huzur enerjilerini getirecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.